Günaydın.
Günaydın.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Nasılsınız?
Anne, karşıda kim var?
Amca şey camdan dışarı bakıyor.
Neden?
Hava alıyor galiba.
Neden?
Bugün Ecem'in doğum günü.
Bizim sevindim beni.
Dedim mi bana iyi ki doğdun şarkısını?
Anne, dövme yaptın mı?
Ha annem. Daha yapmadık. İnci'nin de böyle biraz burnu akıyor bugün ve şuraları kızarmış.
Anne, dövmeni yaptık. Anne,
Yaptık mı? Akşam yaptık değil mi? Selda teyzenler pasta getirmiş.
yedik apır apır.
Apur apur yedik.
Ben de yedim apır apır. Amca da yemiş apır apır.
<laughs> Amca da mı yemiş? <laughs> Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bugün benim doğum günüm. otuz iki yaşına giriyorum bugün. Şimdi evdeyiz, kahvaltı hazırlıyoruz. Bayağı da geç oldu saatimiz. on bir buçuk. İnci de saat dokuz buçuğa kadar uyumuş zaten bugün. Akşam çok geç yattık. Seldalar vardı. Ee, sağ olsunlar böyle her yıl gelirler bir gün öncesinde, mutlaka beraber kutluyoruz. İnşallah böyle bir sürü yıllarımız olsun beraber kutlayacağımız. Ee, şu an plan ne bilmiyorum. Ee, yani muhtemelen annemlerle bir araya geliriz herhalde. Gamze'ler, annemler. Onun dışında öyle bir şey olmaz zaten. <laughs> Galiba inmek istiyor. İn. Bütün tıraş ettik, çok tüy döküyor bu aralar. Öyle şimdi omlet yapıyorum. Bu da Erzincan tulumu. Erzincan'dan, Erzincan'dan gelmişti. Kardeşim arkadaşı getirdi. Çok güzel oluyor omleti. İnci peynirsiz yemeği tercih ediyor. Onu da böyle ayrı yaptım. Şimdi kahvaltımızı yapalım. Sonrasında tekrar görüşürüz. İyi seyirler. Bodrum'da.
Hı?
Park, parka gidecek misin sen bugün?
Hı hı. Düşeceğim. Anne, bir şey dedim de düşeceğim.
Tamam. Ve şimdi biz artık evden çıktık. Saatimiz beş herhalde değil mi? Saat beş mi? Aa, İnci karıncalara dikkat.
Saat beşi on geçiyor.
<laughs> Ee, İnci Moda'ya gitmek istedi. O yüzden şimdi onu Moda'ya götürüyoruz birazcık. İki buçuk saatte yakında uyudu İnci. Bayağı güzel uyudu yani. Hava da gerçekten çok güzelmiş. İnci de buradan gidiyor önden. Küçük insan. Şimdi bakalım geçiyoruz Moda'ya. Muhtemelen yemeği de dışarıda yeriz herhalde. Artık. Bakalım görüşürüz. Çekerim İnci'yi size ayın falan da gidince.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Dur ben bunu çıkartayım, üfleyeyim.
Anladın mı? Bak kimler var burada.
İnci sen de söyle annene şarkını.
Olsun.
Yavaş kız.
İçi yanmış.
Oh.
<laughs>
İçim yanmıştı.
Bulanık çıkıyor. Neden?
İçim yanmış.
Böyle Bir tanesini açayım.
Tıkla anne ortaya.
Aha.
O kimin?
Bizim.
İkisi mi?
Al bakalım ne kendisine.
İkisi sizin mi?
Niye öyle dedin?
<laughs> Neden öyle mutsuz ya?
Bizim.
Haliyi gördüm başında.
Anne.
<laughs> Videoda bile.
Anne. Niye öyle mutsuz bizim dedi?
Aa.
<laughs> Öyle dedi Gamze.
Aa, ne kadar güzel mi?
Ay çok güzel.
Ve trench coat istiyordum çok.
O blazer.
Blazer aman trench coat. Evet çok istiyordum. Renkleri de her şeyle
Ay harika.
Daha yeni geldi bana.
Çok beğendim.
Beğendim.
Çok yakıştı.
Sana güzel durdu ha. Evet, bu renk güzel gitti sana.
Evet.
Yarın ofise böyle geliyorum.
Ay Ecem abla o kadar yakıştı ki rengi.
Çok beğendim. Evet.
Ecem, bak.
Tam oldu.
İçine bir buz mavisi gömlek.
Aha.
Ecem.
kırk beden mi anne?
kırk.
Ben de giyerim arada.
Evet kalpler bak güzel oldu.
<laughs>
Pastalar geliyor.
Galiba bunlar
Çok beğendim.
Çok güzel.
Çok, çok vallahi çok beğendim gerçekten.
Evet. Ve saçlarına falan ten rengine çok yakıştı.
Değiştirmem sanmıyorum. Çok güzel olmuş. Aa, çok valla
Olur.
Beğendim.
benden on puan aldı.
yüz puan aldı.
Tamam.
Sıradaki.
Çok beğendim ama.
Hayır ben küçük yedim.
İstiyor değil mi yazar?
Tamam.
Aa, çanta mı aldın?
Evet.
Vallahi buna çok kararsız kaldık ama bilmiyorum.
Aa, güzel.
Aa,
Farklı bir şey ama. Bak. Hem
Aa, hem kolda mı?
Ne içersiniz?
çok güzel.
İki çay daha oldu.
Evet, tartarım.
Başka bir şey içiyor musun? Ben de çay alayım.
Hayır
Kahverengi var ya bir tane zaten.
Oo, afiyet olsun bak.
Çok güzel bence de.
Bir tane daha çay.
Güzel, çok beğendim.
Tamam gel.
Tam senlik.
Benim var.
Evet evet, büyük.
Farklı bir çağırsın çanta koyacağım.
Derken ne?
Gelirsin bakalım. Ve stokları kalmadı. Hemen bitti.
Aa.
İnşallah beğenirsin yani. Allah çekiyorum annem.
Sen de çanta.
<laughs> Evet.
Ama ilk biz almıştık.
Ama biz söyledik aldık diye.
Çok güzel, yumuşacıkmış derisi.
Evet. Bak kaç gündür.
Güzel vallahi.
Böyle de bakmıştık, hatırlıyorsun değil mi?
Ha?
Evet.
Acaba biraz süslü mü alsam acaba
Bu da
Evet şey,
diye.
bizimdi. Güle güle kullansın.
hiç böyle çantam yoktu. Teşekkür ederim işte. E, e, hep.
Güle güle kullan.
Diyordun ya hadi.
Aa, çok beğenmişti.
Niye bu doğum gününe özel?
Teşekkür ederim.
Bugün öyle yapıyorum.
Aa, duygulandım.
Sana daha çok yakıştı.
Ay. <laughs>
Aslında o takım setti. Dışını aldım.
Evet. <laughs>
Sadece bu kaldı.
Canım.
Teşekkür ederim.
Çok güzel künyesi falan vardı.
Özel.
Sen de kızına artık saklarsın.
Evet, özel oldu çok.
Evet.
Taşını değiştir. Sen değiştir. Biraz üstü şey olmuş.
Hayır.
Kirlenmiş.
Ay, kardeşim şuradan yiyormuş. Tadacağım ben de. Merak ediyorum çok. İkramlıklar ilk defa geldiğimiz bir yer şu an burası. Makarna geldi. Çok ilginç. Tabii.
O yok.
İnce mercimek çorbası söyledim. İkramlıklar gerçekten çok güzel.
Acı koymuyorum.
Tamam. Acı da mı konuluyor normalde?
Bence azıcık koy ya, güzel olur.
Yok. Midemi yakamayacağım.
Tadacağım bakalım.
Aynen lan. Abla sana da bölüyorum.
Gör bakalım, merak ediyorum çok.
Biraz şey yapıyorum.
Tamam.
Güzel mi? Sevdin mi?
Oo, salamon.
Ağzım
Evet.
Vallahi güzel.
sulandı.
Sen de bak.
Hmm.
İçemedim.
Şuradan ilk yiyişim.
Bundan, bundan sonra hep şırdan isteyecek. Bir kere daha.
İş olmuştur ya.
Şalgamına acı sos istiyor Evet, alayım ben.
Hmm.
Sen istemiyor musun acı sos?
İç aynen midye içi
Kokoreç gibi.
Ha?
Dışı şey, kokoreç gibi, içi midye gibi.
Kokoreç.
Güzel. Ama tuzu az.
Döktüm aslında ama az mı geldi?
Şey mi, acı sos mu baba? Burak şey babama.
Evet, kimyon mu yakışıyor?
Gerçekten et gibi. Gözünü kapatıp ye.
Fena, fena değilmiş ya.
Ya her zaman yemezsin.
Hmm, aynen.
Değil mi? Makarna ne alakaymış?
Güzel. O ne?
Burayı sevdim.
Makarna köri sos.
Günaydın. Ay, kafana dikkat et. Herkese günaydın arkadaşlar. Ne yapalım bir tane? Pırt yapmaya çalış istersen.
Ama karnım
Herkese tekrar günaydın arkadaşlar. Şimdi İnci'yi okula bıraktım. Biraz geç kaldık, hatta saatimiz çeyrek geçiyor şu anda. Ay hava da o kadar sıcak ki ya. Yani var ya, kışın ortasındayız ama hiç normal havalar yaşamıyoruz. Kesinlikle. Gerçekten inanılmaz bir sıcak var dışarıda. Şimdi tabii ki de e, klasik geçeyim. E, klasik olarak annemlere kahvaltıya geçiyorum şimdi. E, bu yüzüğü de annem dün bana doğum günümde hediye verdi. Bu yüzüğü size anlatayım. Ee, bunun hatta bilekliği falan da vardı ama yıllar önce eve hırsız girdi bizim annemlere. O zaman almış bilekliğini. Bunu bulamamış e, o zaman. Ben bu yüzüğü o kadar çok seviyorum ki böyle işte şey liseye falan giderken ya da işte üniversiteden buraya özel günler için falan geldiğimde mutlaka takardım parmağıma. Ee, böyle işte evde hatta e, lisedeyken falan normalde taktığımı da hatırlıyorum. Yani şey olarak e, çok hoşuma giderdi. Annem de hep bana şey derdi işte bir doğum gününde vereceğim o zaman sana hediye falan diye söylerdi. O da otuz iki yaşımı beklemiş, ertelemeden artık vermek istemiş. Çok duygulandım, çok mutlu oldum vermiş olmasına zaten. Çünkü benim için anlamı çok büyük. Yani inşallah ben de kızıma veririm ileride. Ona da otuz iki yaşında inşallah vermek bana da kısmet olur. Ee, öyle yani benim için anlamı güzel bir hediye oldu. Duygulandım zaten alırken de. <laughs> Öyle bugün ceketimi giydim. Annemlerin aldığı, Gamze'nin aldığı çantayı taktım. Yani bugün böyle şey doğum günü hediyelerimi giymiş bulunmaktayım anlayacağınız. Ee, annemlerin aldığı çantayı belki değiştirebilirim. Bakacağız bakalım. Ee, bugün eğer bulabilirsem e, fırsat bir A V M'ye geçeceğim. Boyner'den almışlar zaten annemler de.
Ee, sırt çantası modeliydi aldıkları. Belki daha farklı bir sırt çantası bakarım ama eğer içime sinmezse zaten bunu iade etmeyeceğim. Öyle. Akşam da Gamze'lere geçiyoruz kalmaya. Orada kalacağız. Ee, eşim, İnci, ben. Ee, tabii öncesinde İnci'yi alıp okuldan eve geleceğim. Ee, sonra hazırlanıp gideriz artık diye düşünüyorum. Öyle. Görüşürüz arkadaşlar. İyi seyirler tekrardan.
Burada bir arkadaş var.
Bir sürü arkadaş var yine sana. Çıkabildin mi?
Bana parmak hazırladım.
<laughs> Sana park hazırladım İnci.
Dedem de bana parmak hazırlamış.
Nereden kayacaksın? Tünelden mi?
Şunlardan.
Yeah! Gidişe bak, <laughs> yalandan gülüyor. <laughs> Çok korktum. Hadi gel.
Hapse gi hapse.
Şimdi sırada. Hadi binelim. Ay. Oturdun mu?
Otur ama ay, ay, İnci koltuğa oturmuyorsun.
Sağa otur. Ben seni kaldıracağım.
Ha, boyu ermiyor. Ha.
Dur ben şöyle yapayım sana.
Aynen. Oturmadım.
Otur. Bu kadar mı?
Ay çocuklar bisiklete dikkat edin.
Hadi yine.
Ya biz yemeyiz salata. Aynen yoğurtla yeriz. Şimdi yengemize geldik değil mi?
Anne boyayamıyorum.
Neden?
Şimdi şöyle batırdım.
Ne yaptın?
Şuraya batırdım.
Tamam. Suya batırıp tekrar renge batıracaksın zaten.
Dıdıdıdım dıdım.
otuz ikinci yaş hediyem mi?
Ay o ne ya? <laughs>
Aa, hocam.
Bak bakalım beğenecek.
Ama iyi.
Dın dın. Gülüş. Aa.
Aa, bu ne ya?
Sürprizin içinden sürpriz matruşka. <laughs>
İşte bir tanesi evlilik yıl dönümü, bir tanesi doğum
Ha.
Aa, iki tane mi
günü.
Aa, Hasan abi.
düşündün?
Evet.
Aa, kocam çok zarif.
Ne kadar güzel.
Aa, ama en güzeli bu.
Ay çok güzel.
İnci yazıyor. Teşekkür ederim. İki tane niye zahmet ettin ya?
İnci bak ne kadar beğendim boyadım.
İyi canlar.
Aşk olsun.
İşte iki ayrı şey için
Çok güzel.
Olsun.
<laughs>
Al sıra sende.
Oo, teşekkür ederim.
güle güle kullan karım.
Ben onu çok
Ama çok şey yapma öyle.
Çok güzel.
beğendim İnci'yi.
Evet. Taksın hemen.
Evet, evet.
Sen takabilirsin istersen.
Evet.
Önünde diz çöküp. <laughs>
Ne adam?
Bu aslında böyle işte. Orayı görmedi.
Ha,
Ceviz adam mı?
Onda da mı yazıyor İnci?
aa.
Boyamadı. Kulağımı da.
Mükemmel.
Hadi kulağını da turuncuyla
Detaya bakar
Harika.
boyayalım. Bak nasıl
mısın?
Oğuzhan abi çok iyisin ya.
oldu?
Ağlayacağım, çok duygulandım. Süslü bir şeydense bu çok anlamlı oldu ama.
Böyle güzel boyayalım mı iyice? Aşırmadan değil mi?
Teşekkür ederim.
Ya. <laughs>
Çok güzel.
Güzelmiş. Çok şey.
Anne kız.
Evet, manevi olarak çok güzel.
Ha.
Teşekkür ederim. Kesene bereket. <laughs> Duygulandım.
Ağlatan hediye.
Bizim işte menü. Mantar çorbası çok severim. Affetmem, yerim. Tavuk yemeği yapmış böyle sulu. İnci çok sever bunlar. Ve bir de pilav yapmış. Burada da pilav var. Altı kişilik minik soframız. Ay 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 ay.
Sandalye getir.
Bizim Hacı abi yine Twitter'da açıklamasını yapmış. Gezegen bilimci.
<coughs> Kim Hacı abi?
Frank Hogbert'ın var ya.
Anne salonda bekliyor.
Ha geçen bana gösterdi onu. Ne demiş?
Mart'ın ilk haftası çok dikkatli olunmalı diyor. üç, dört, yedi.
Türkiye için mi?
Ya
Evet, Mart'ı herkes söylüyor ama ya. Mart ayını.
şey yani.
Ayıcık Mavi endişelenmeye başlamıştı. Neden mi dersiniz? Gökyüzüne baktığında sadece yeşil yapraklar görünüyordu. Büyük anne! Bulutlar sanki kayboldu. Tatlım, ağaçlar çok yüksek. Her taraf ağaçlarla kaplı. Bu yüzden bulutları göremiyoruz.
Anne dinle.
Dinleyeyim anneciğim.
Dinle annesi.
<laughs>
<laughs> Ama rahat ol. Parka varmamıza çok az kaldı.
Günaydın. Günaydın. Gel. Çok tatlı. Ne oldu? Peki de biz uyandık. Güzel uyudun mu?
Ben bunu yapıştıracağım.
Tamam.
Hı? Ay, hayır, anne sen çıkart.
Güzel uyudun mu?
Bana babam da yardım yardıma. Anne
Annem.
bu yara olmasın.
Günaydın herkese. Şimdi uyandık, saat sekiz buçuk'a geliyordu uyandığımızda. Eşim biraz önce gitti. Biz İnci'yle şimdi uyandık işte. Yengesine baktı, şimdi uyandırmıyor yengesini, bekliyor da. Bugün kahvaltıyı burada yapacak, okulda öyle bırakacağım artık. Dedim ayrı kalmasın, bizle kahvaltı yapsın İnci Hanım da. Sen bıçağı niye aldın eline? Bıçağı çocuklar almamalı, hatırladın mı? Bıçak.
Anne, sosisten istiyorum.
Anne. Tamam.
Meyve.
Evet. Bu sana kadarmış İnci.
Tamam yeter.
Bardaklarımız nerede?
Oh, afiyet olsun. İnci ile yengesi hazırladı kahvaltıyı ya.
Mola, mola.
Evet, sen yardım ettin değil mi yengene?
Anne bu mola.
Mado mu?
Mola.
Mola ha, mola, evet, meyve suyu molamız.
Anne burada oturmuşsun desem.
Bilmiştim.
Ve şimdi artık bu videonun kapanışını burada yapıyorum. Zaten yeni bir vlog da başlattım. Ee, bugün tekrar gün içerisinde. O yüzden direkt e, Gamze'lerde kahvaltıdan sonrasını e, kapanış olarak yapmayı tercih ettim. Şimdi İnci uyuyor. O yüzden sessiz konuşuyorum. Hayatta uyanmaz. Ee, bana çekmiş bu konuda gerçekten hiç böyle duymuyor ses yanında biri konuşurken falan. Hatta dün akşam Gamze'lerde de böyle İnci uyuyordu yanımızda, biz salonda oturmaya devam ettik falan. Bu yüzden rahat bence böyle uyutmak çocukları. Şimdi artık e, kapanışa geçebiliriz. Hepinize çok teşekkür ediyorum izlemiş olduğunuz için. otuz iki yaşımda tabii ki de otuz iki yaşımdan sağlık öncelikle istiyorum. Ailemle birlikte, İncimle, eşimle, annem, babam, kardeşim Gamze, sevdiklerim her zaman yanımda olsunlar. Allah hiçbirini başlarımızdan eksik etmesin. Ee, sonrasında zaten sağlıkla beraber mutluluk gelecektir diye düşünüyorum. Bir arada olmayı istiyorum herkesle. Böyle umuyorum otuz iki yaşım güzel geçer, dolu dolu geçer. Ee, daha az acıyla, e, daha az gözyaşıyla geçsin umuyorum ki. Öyle. Ee, hepinize çok teşekkür ediyorum vakit ayırıp izlemiş olduğunuz için. Başka vloglarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.